Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Bus Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen
Giydiğim atlas, iğneler batmaz.
Atlas
Yar bensiz yatmaz, hacı cav cav canıma değsin. Giydiğim atlas, iğneler batmaz.
Atmaz.
Yar bensiz yatmaz, hacı cav cav canıma değsin.
Bensiz yapmaz hacı cav cav canım.
Şişeler, lingo lingo şişeler, Irak'ımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz? Yar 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 aman. Şişeler, lingo lingo şişeler, Irak'ımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz? Yar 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 aman. Yar bensiz, çamura mı düştün adensiz? Yar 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 aman. Şişeler, lingo lingo şişeler, Irak'ımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz?
Ben yağmura mı düştün adensiz?
Yar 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 aman.
Yar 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 yar. Allah. Niye duruyorum ki?
Şişeler, lingo lingo şişeler, Irak'ımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz? Yar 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 Şişeler, lingo lingo şişeler, bırakımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz, yar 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 yar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın ve zil tuşunu açın. Önceki videolarımda dediğim gibi en az yüz, en fazla en fazla beş yüz beğeni. Abone sayısına gelirsek en az
Giydiğim atlas,
elli, en fazla da yüz abone istiyorum.
yar bensiz yatmaz, Hacı Cavcav canıma değsin. Giydiğim atlas,
Yineler batmaz, yar bensiz yatmaz, hacı cav cav canıma değsin.
yar bensiz yatmaz, Hacı Cavcav canıma değsin.
Aa, lan oğlum nerede durdun? Niye durdun sen ya?
Lingo lingo şişeler,
İyi ben senin yapacağın işe tüküreyim.
yar bensiz, çamura mı düştün adensiz, yar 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 aman.
Geri zekalı. Manmış bile ya.
Şişeler, lingo lingo şişeler,
Man defol git lan.
yar bensiz, çamura mı düştün adensiz.
Ne oldu lan, seni geçiyorum ya man, ne oldu? Senin motor güçlü değil mi yoksa? Ya ne oldu, kalırsın öyle arkada. Allah Allah. Bir de seni solayım da gör. Ya gördün mü lan, ne oldu man? Bir de kendime man diye geçiyor, geçiniyor ya man. Senin gibi mana, aha benimki gibi aracım, benim gibi otobüs olsa üf mix, bir de böyle iyi şoför oldu mu?
Yarim Hacı Cavcav canıma değsin.
Yani arkadaşlar böyle bir sürücülüğe bence
Geceler yarı, sen kimin yari, Hacı Cavcav canıma değsin.
iyi bir beğeni gelir ya.
Şişeler, lingo lingo şişeler,
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu Lingo Lingo Şişeler şarkısını bile bu otobüstekiler beğendi.
düştün adensiz,
Yar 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 aman yar.
şişeler, lingo lingo şişeler, bırakımı içtin yar bensiz, adensiz, yar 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 aman.
Bekle lan, bekle yavaş. Oğlum nereye çarpıyorsun ya sen? Evet arkadaşlar, taraftarları maça götürüyoruz. Görüşürüz.
İndir bakalım şunları. Oh mis. Dünya varmış. Bak. Bunu çektiğinde güneş geliyor. Bunu çektiğinde güneş yok. Yok artık abi, yok yok. Ben seni bir geçeyim birader. Seni de bir geçeyim. Görüşürüz.
Şişeler, lingo lingo şişeler, bırakımı içtin yar bensiz, çamura mı
Düştün adensiz yar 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 aman.
Şişeler, lingo lingo şişeler, bırakımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz, yar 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 aman.
Oha git lan.
Giydiğim atlas, iğneler batmaz, Yar bensiz yatmaz,
Kötü kaza olmuş ha. Kapı açıldı, bakalım ne oluyor ki? Bir şey diyecekler.
İğneler batmaz, yar hacı cav cav canıma değsin.
bensiz yatmaz,
Şişeler, lingo lingo şişeler, bırakmış yar bensiz, çamura mı düştün adensiz, yar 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 aman. Şişeler.
Hadi be ulan, altında B M W i sekiz var, basmıyor ya. Gaza bassana. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Gerizekalı. Ya oğlum senin gibi şoförün ta... Senin yapacağın işe tüküreyim ben. Şoförlüğünü de. Şoförlüğünü var ya.
Giydiğim sarı geceler yarı, sen kimin yarı, hacı cav cav canıma değsin. Giydiğim sarı geceler yarı, sen kimin yarı, hacı cav cav canıma Şişeler. Lingo lingo şişeler, bırakımı içtin yar bensiz, çamura mı düştün adensiz yar.
Tekte park ettim. Efsaneyim ya. Efsane efsane efsane.
Bu nöbetin ilerlemenizde olmanızı önemli rica ederiz.
Ben arkadaşlar hemen burayı kesip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi hemen devam.
World of make-believe. Kids
Lan.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
Ah.
Fire spreading all around.
Bak benim kafamı karıştırma.
World so bright, it's hard to It's alright.
Vallahi abi kızdım zaten. Kimse alamaz senin elinden. Vallahi bak burada yeni, yeni araç yıkamışlar ha. Hemen şuradan geri. Gel abim geri.
Why can't you just let me eat my way?
Üf be Beşiktaş. Babacığım benim ya. Bak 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 yazıya bak ne güzel. Parıl parıl parlıyor.
Kids
Oh be içim dışımdan çıkmıştı vallahi. Tertemiz oldu. Oğlum niye P'ye alıyorsun, park ediyorsun ya? Bas işte. Bak herkes yemeğini yedi, mutlu değil misin sen? Niye mutlu değilsin? Niye mutlu değil bunlar ya?
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Ama bak bu şoför iyi değil diyorsanız valla ben yanılıyorsunuz valla. Şimdi bak size bir şey servis yapayım. Yemek servisi yapayım isterseniz. Evet arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Şuradan. Bakayım. Lan abicim nereye çarpıyorsun sen? Allah'ını seversen. Bas işte buradan ya. Allah Allah. Bas işte buradan dümdüz. Dön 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 dön. Gel bakayım gel. Yiyin bakalım, yiyin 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 yiyin. Karnınızı bir güzel doyurun bakalım.
Servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica ediyorum. Afiyet olsun.
Üf, efsane müzik. Bir iki.
Arkadaşlar böyle Fortnite, Valorant falan oynamamızı istiyorsan, istiyorsanız arka, istiyorsanız arkadaşlar ee, yoruma yazmanız yeterli. Valorant istiyorsanız arkadaşlar, Valorant istiyorsanız abone, ee, Bus Simulator'a devam etmemi istiyorsanız beş yüz like, ya e, şeyi devam etmemi istiyorsanız tabii ki de e, vo, aman Valorant oynamamı istiyorsanız yüz abone, e, beğeni şey istiyorsanız arkadaşlar B e, yani şey oynamamı istiyorsanız arkadaşlar ne ne olsun? Şu andan itibaren sadece bu otobüsle tabii ki de ablacım ya, çok ayıp ediyorsun valla. Ee, neydi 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 ulan, ha, ne ne olabilir ne olabilir ne olabilir bir şey ama neyse. Ee, zil tuşu için P U B G Battle e, One Man Squad modu istiyorsanız, P U B G One Man Squad modu istiyorsanız zil tuşunu açın arkadaşlar. Zil tuşunu açın ve yoruma P U B G Battle diyor. Hatta arkadaşlar e, hem P U B G One Man Squad modu istiyorsanız arkadaşlar hem zil tuşunu açın hem de dedim ya size yüz like dedim ya arkadaşlar, e, P U B G Battle Royale yani e, P U B G One Man Squad modu istiyorsanız arkadaşlar özellikle zil tuşunu açın. Onu açın. Videolarından daha fazla haberdar olabilmek için e, abone abone olun ve zil hemen beğeni atın bolca arkadaşlar. Bunları istiyorum arkadaşlar. Bu üç bu üç oyun için. Valorant için, Bus Simulator için, bir de P U B G One Man Squad modu için abone olun, like atın ve zil tuşunu açın. Yorumlara da hangi oyunu istiyorsunuz arkadaşlar yazın, beğenin.
Onları istiyorum arkadaşlar. Yorumlara zaten geliyor. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Abone olun, like atın, zil tuşunu açın. Abone ve like'ı yüz ta abo yüz aboneye yüz like istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen, lütfen. Sadece bunu istiyorum arkadaşlar. Kendinizi öldürün demiyorum. Abone ve like atın diyorum arkadaşlar. Şimdi yeni bir sefere devam edelim. Dur. Şunu yirmi yapalım. yirmiden daha aşağı inmiyor diye biliyorum. Evet, doğruymuş. Şimdi bunu sabah yedi buçuk yapalım. Açık hava olsun. Mısır. Bu tamam. Yeter. Buradan hop. Arkadaşlar ben bunu hemen gel geçiyorum. Hatta arkadaşlar ben bunu burada bitireyim. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.